Yoksa biz de yokuz. Dikişleri de sağlam, arkasındaki takım da. Renkleri de solmaz, tutkusu da. Yepyeni logoyu taşıyor. Onu taşımaya hazırsan, hadi başlayalım.
Aşırı iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Çok iyi. Ruhi Çenet'in yeni videosunu izledin mi? Ne? Oğlum ben en son şeyi izledim. Ee, en neydi onun adı?
En soğuk yeri mi izledin?
Yok, en en kirli
Yok, en pis.
Ha, en kirli.
şehri.
O çok
Kanka
Kanka yemin ediyorum o kadar kötü oldum ki.
kötü ya.
Oğlum anlatamam ya.
kanka bunda da birazcık var ama onu söyleyeyim sana.
Oğlum anlatamam ya.
Bilgin olsun.
Ne?
Bunda da biraz böyle bir hani bir bulantı var, anladın?
Kanka bunda ban yedirtecek bir şey varsa bunu izlemeyelim.
Bakım mı?
Ya ben izledim biraz, kapattım yarısında.
Var mı bir şey? Ban yiyecek bir şey var mı?
Alper Rende diyorlar. Alper Rende aç ya. Bunda kanka sıkıntı yaşayabiliriz bence.
<laughs> Alper Rende de yaşamaz mıyız emin misin?
Ya kanka adam e, arabadan iniyor, bırakıyor kendini, hani öyle düşün.
Uh, we are looking for this place.
Düşüyor.
Yok hayır. Midesi kalkıyor herifin. Hani anladın?
Dur bir dakika, izleyeceğim bunu. Okey anladım, tamam. O zaman bundan sonra da şu iki videoyu izler oyuna geçeriz. Ee, bu arada bir şey diyeceğim. Ee, bugün ben bu oyunu oynayacağım Emir. Eğer öncesinde bir şeyler yapmak istiyorsanız söyleyin, ona göre kendimizi ayarlayalım.
Ne oynayacaksın sen?
Sevgili dostlarım.
Bu Tokyo oyununu izleyeceğim.
Hey!
Sen onu aldın mı?
Yani Sedat Peker'in videosu aslında şurada çekilmiş. Bir de buradan girmişler içeri. Kapıları mapıları kilitliyim ya. Şu kapıdan çıktım. Şurada iki tane polis arabası vardı. Şöyle bana bir baktılar. Bugün tam bir gazeteciyim ya.
<laughs> Bak.
Sevgili dostlarım, saygıdeğer kardeşlerim. Yine söz verdiğimiz gibi bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoya geçmeden önce kanalımıza
Abi bir şey diyeceğim. Ee, neyse ben bir şey demeyeceğim ya.
abone olmayı unutmayın. <laughs> Dayanamadım.
Allah yardımcısı olsun.
Dur, dur. Arkadaşlar burayı fake zannedebilirsiniz. Instagram filtresi zannedebilirsiniz. Hemen göstereyim. Arkadaşlar şu anda Dubai'deyiz Betül'le birlikte. Size giriş için <laughs> gerçekten hazırlık yaptım. Biz Dubai'ye gelmiştik. Hem bazı videolar çekecektik işte hem de bir kafamızı dinlemek için falan. Çok sayıda Instagram'dan D M geldi. Sedat Peker'in oteline gidebilir misin diye. Biliyorsunuz benim siyasette herhangi bir işim gücüm olmaz. Yani hiçbir zaman da bir siyasi karakterim olmadı. Ama buraya kadar gelmişken bu meşhur arka planı görmek ve size bu oteli tanıtmak istedik. Buranın işte hem ücretleri olsun hem burası üç katlı bir yer. Burası bir villa.
Peki bir şey soracağım.
Size burayı göstermek
Otel sponsorlu mu yoksa harbiden kendi gitmek istediği için mi gidiyor?
istedik ve hiç üşenmeden kalktık Buraya kadar geldik. Bu videonun herhangi bir siyasi bir yere çekilmemesini sizden rica ediyorum. Sadece bir otel tanıtımı gibi düşünebilirsiniz.
Kendisi mi? Okey.
Çünkü burası gerçekten çok meşhur oldu bizim ülkemizde sonuç olarak. O meşhur arka plan burası. Biz de bunu internette araştırdık. Bu videoda bir gazeteciyim adeta. Hatta bir oteli daha var. Böyle bir toplantı masası gibi bir yerde çekim yaptı. Buradan sonra yarın size orayı da göstermeye çalışacağım. Oraya da gitmeye çalışacağım eğer yapabilirsem. Yani gideceğim ama gösterebilir miyim bilmiyorum. Şimdi size evi gezdireceğim. Onun dışında dışarıda da bir bahçesi ve garajı falan var ama şu an e, saat gece geç saatler. Biz anca buraya gelebildik ve onları yarın sabah kaldıktan sonra göstereceğim. Şimdi bir
Twitch'ten bosslar video mu at? İzleriz ya.
evi dolaşalım. Artık normal Alper'e dönme zamanım geldi. Evet, şimdi artık otelimizi size tanıtabiliriz.
Tişört güzelmiş ha.
Yani otel dediğimiz aslında bir villa. Gel şöyle bir girişten girelim. Burası bahçemizin girişi. Şöyle bir kabaca göstersene. Daha yarın burayı gündüz daha net çekeceğim. Dışarısı şu an karanlık. Bahçe kapısından giriyoruz. Burada bir tane büyük bir mutfak var. Bu arada bu ev o kadar büyük ki yani şaşıracaksınız. Bir sürü oda, bir sürü ve her odanın içinde böyle oturma grubu var, banyo var falan. Burası büyük bir mutfak.
Evet evet LeBron'un.
Kim o? Who is this?
Bak.
Bize değil.
Hello? Hello? Hey. Open? No, uh, this is not. Hello?
Can I help you?
Ne oluyor oğlum?
Aa, bir ses de vermiyor.
H D R P mi?
Gel gidelim bebeğim, bizimle alakası değil yani. Komşular, komşular.
Dışarıda bir komşu böyle kapıya vuruyor, açın kapıyı falan gibi. Biz de zaten tırsıyoruz şu an burada.
Evet ya, illegal işler yapıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Aynen. Burada böyle büyük bir mutfak var. Burada işte buradaki otelde her şeyinizi kendiniz yapıyormuşsunuz. Bu arada Sedat Peker'le ilgili böyle bir iki soru sorduk şeye, oteldekilere. Bir aydan fazla kaldı işte burada falan dediler. Daha sonrasında işte farklı otellere geçiyor falan filan. Zaten bu olayı takip edenler bilir.
Burası ise masanın olduğu meşhur yer.
Aynen, burası o meşhur, yani bayağı bir video yapıldı burada. Burada böyle bir salonumuz var. Arkadaki işte görünen televizyon burası. Bu arada buranın işte fiyatlarına falan da birazdan değineceğim. Burası böyle güzel büyük bir yer. Burada bir tane tuvalet var. Standart.
Burada bir merdiven var.
Zemin katta şöyle bir yatak odası var. Yani muhtemelen Sedat Peker burada uyuyor olabilir. Burada da banyosu var. Standart banyo.
Hala zemin kattayız. Burada bir böyle çamaşır odası gibi bir şey var. Burası böyle bir tık daha kötü bir oda.
Kaç oldu oğlum bu?
Bence burası gerçekten görevli odası.
Burası böyle bir görevli odası gibi bir yer.
Hem mutfağa yakın hem o ütülü odaya yakın.
Aynen. Aynen. Burası da mutfağa açılıyor. Burası da mutfağın diğer tarafı. Şöyle bir yer. Bu ev üç katlı arkadaşlar. Şimdi şu an zemin kattayız. Üst kata çıkalım.
Yok. Yok mu tatil için buraya gitmeniz? Ya Muhammed bir dur Allah'ını seversen ne diyorsun ya?
Come on. Bu arada biz ilk başta oteli aradığımız zaman bir korktular işte. Hani biz aradım ben, işte ben Türkiye'den geldim. Ee, sizin şeyinizde konaklamak istiyorum dediğim zaman bir de işte do you know Sedat Peker falan filan deyince korktular. İlk de yerimiz yok falan dediler. Sonra ben internet sitesinden yeri aldım yani. Bayağı herhalde korkuyorlar şu anda. Burası bir salon. Zaten gördünüz. Ee, işte üst birinci katın salonu. Burada şöyle bir balkon var.
Ben de çıkıyorum. <laughs>
Gel. Yalnız dışarısı şu anda Dubai inanılmaz sıcak.
Ya sanki gerçekten spa'nın içine girmiş gibi oluyorsun.
Aynen. Koskoca bir fırının içindeymişsiniz kadar sıcak. Arkadaşlar sizler için gerçekten elimizden gelen her şeyi yapıyoruz güzel içerikler çıkartabilmek için. Siz de o yüzden lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim.
Evet, normalde bu aylarda asla Dubai'ye gel hani gelinmez falan diyorlar.
Bu arada onu da söyleyeyim. Dubai'ye şu an bekar erkeklere vize vermiyorlar arkadaşlar. Olaya bak, beach club gibi damsız girilmiyor. Kadınlar istediği gibi girebiliyor. Evet, burası da üst kattaki bir oda işte, standart bir oda böyle.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Tek kişilik, bir buçuk kişilik yataklar var.
Bir de bir de suratına kapatıyor ya duymasın diye.
Hey! Who are you?
Bak.
It's our villa.
Ne be?
Villamıza birisi girdi.
Ne bay bay lan, ne oldu?
Ben, ben kapıları mapıları kilitliyim ya.
Oğlum siz dediniz ya aç izle diye. La siz demediniz mi aç izle diye? <laughs> Korktunuz.
Ne bileyim, bahçeden girmişler, kapattım ya.
Allah Allah.
Bir de buradan girmişler içeri. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi bütün
<laughs> Moka satıyor.
şeyleri kilitleyeceğim bebeğim. Hiç merak etme. Vallahi altıma sıçtım, yemin ederim, zaten korkuyorum. Her an böyle takım elbiseli şey, üçün birini böyle almış adamlar girecek içeri gibi hissediyorum zaten.
Şansımıza da böyle bir şeyin denk gelmesi.
İki tane kadın geldi arkadaşlar. Yan villaya gideceklermiş. Bizim şeye gelmişler. Bizi buldular ya.
Ya öyle kapı mı
Kapattım şimdi her yeri.
Bir de biraz önce de birisi çıkacağım, birisinin kapısına vuruyor falan filan ya.
çalınır ya?
Evet ya.
Aa.
Odalara devam edelim. Şöyle bir oda var mesela. Bu oda da bayağı havalı bir oda yani. Televizyonu var, oturma grubu var. Yani yataklar rahat mı bakalım.
Yatak, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten rahat.
Değil mi? Sauna mı burası?
Burası sauna değil ama bir sauna havası var ama yok. Ya bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Şu nasıl kullanılıyor? Ben bunu bir çözemedim ya. Bunu bak yurt dışında gidince hep görüyorum bunu.
Evet ya.
Yani buraya
İzliyor musunuz bu arada Ruhi Çenet'in videosunu?
Ben izledim de bir iki tane üç tane yer var.
Ha o zaman boş ver ya.
yapıyorsun. Şurada taharet musluğu yok.
Zaten şeyimiz var.
Onun yerine şöyle bir şey var.
Ülkelerin tuvalet kültürünü gösteriyor şu an Alper.
Ama tamam, buraya kadar da okeyim. Şimdi burada nasıl yani? Hani bir hayal ediyorum. Oturmuyorsun buraya falan. Bunu böyle mi yapıyorsun? Yani böyle şöyle mi oturuyorsun? <laughs> Nasıl oturuyorsun? Nasıl temizliğini yapıyorsun?
Akar.
Bunu lütfen aşağıda yorumlarda yazın bana arkadaşlar. Bilenler yazsın. Gerçekten merak ediyorum. Şöyle bir oda daha var. Bak kaç tane yatak gördük
yirmi altı Haziran ee, saat on sekiz kırk yedide izleyen Alper Rende videosuyla alakam yok. Benim de alakam yok. Video Alper Rende çekiyor, Allah Allah. Benim hiçbir alakam yok.
ve daha evin yarısındayız.
Benim alaka sıfır.
Şöyle bir oda var. Yine çift kişilik bir yatak.
Alakanın A'sı bile yok.
Artık hani odalar birbirine
Bana bir de siz açtırdınız. Bütün alaka ve ilgi chat'tedir.
çok benziyor. Bunun yine böyle tuvaleti var. Ha, her odada zaten var e, tuvalet, bir de böyle ortaya da yapmışlar. Aşağıda da var. Şimdi
Bay bay. <laughs> Piporan atıyorlar ya bize.
en üst kata çıkıyoruz. Videodan önce buraya baktım ama burası kilitli ve aradım işte şeyi, resepsiyonu. Güvenlik sebebiyle burayı açamıyoruz dediler. Burası da aslında bir teras ama kapısı kilitli. Yatmadan önce biz bu otele ne kadar para verdik ondan bahsedeyim. Biz buraya arkadaşlar sadece bir gece kalmak için geldik.
<laughs> Gitti.
Çünkü biraz pahalı tabii ki bizim kaldığımız normal otellere göre. Sonuçta bu, burası bir villa. dört yüz otuz beş euro buranın geceliği, vergiler dahil falan filan. Bu videoyu üç yıl sonra açanlar için şey derken görüyorum şu anda. Vay be, euro o zamanlar onmuş falan diye. <laughs> Yaklaşık dört bin beş yüz lira falan yapıyor arkadaşlar.
Bak.
Geceliği dört bin beş yüz lira. Sedat Peker burada bir aydan fazla kalmış mesela. İşte şeyle, resepsiyondakilerle konuşurken kendi adına falan şey yapmamıştı dedi. Rezervasyon yapmamıştı dedi. Bizim de hiç haberimiz yoktu falan dedi hani burada e, Sedat Peker'in kaldığından. Mesela Dubai'deki normal otellerin fiyatı işte günlük yüz elli euro civarında. Burası normal bir otelin tabii ki üç dört katı, beş katı. Gayet de normal zaten. Gördüğünüz gibi çok büyük. Şimdi uyuyacağız artık, saat burada çok geç oldu. Yarın size gün ışığında dış tarafı ve otelin işte diğer kısımlarını da çekmeye çalışacağım. Bir şey var mı yok mu şu an ben de çok fazla bakamadım çünkü buraya geç gelebildik. Ve önceden de dediğim gibi yarın e, Sedat Peker'in ikinci otelinde e, görmeye çalışacağız. Gitmeye çalışacağız eğer e, gidebilirsek. Bakalım yarın neler olacak. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Yeni uyandık. Şimdi size söz verdiğim gibi dış bahçeleri göstereceğim. Bir ön bahçe var, bir arka bahçe var. İlk başta şuradan başlayalım. Bir şey söyleyeyim mi? Dün çok gergin bir geceydi benim için.
Benim için de ya.
Oh fırın.
Oo, bugün formunda.
Evet, şurada muhtemelen böyle sabah kahvaltıları falan yapılıyor. Burada şöyle bir ufak bir bahçesi var. Dışarıdan bakın şöyle bir yer. Hatta daha da dışarıdan çekeyim. Öf, arabaya bak bu arada, canavar. Evimiz dışarıdan şu. Bu da Beto. Şimdi diğer e, bahçeye geçelim ve garaj var arkada. Böyle bir iki arabalık falan yeri de var. Dün bizim için inanılmaz korkunç.
Az kaldı, dayanın.
Zaten biliyorsunuz dışarıdan böyle güm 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 ilkte bir ses gelmişti.
<laughs> Az kaldı.
Yan binadan birisi çıkmaya çalışıyordu, anlamadık o olayı. Ondan sonra iki kişi girdi evimize, <laughs> biliyorsunuz bahçeden girdiler. Zaten gerginiz. Burada neler oluyor neler dönüyor bilmiyoruz. Dün ben çok zor uyudum açıkça söyleyeyim. Buradan çıkınca şöyle bir yer var. Burası da garaj. Bu arada bizim buradaki bebeğimiz. Burada biliyorsunuz arabalar çok ucuz. Yani satın almadık tabii ki, böyle ucuz derken kirası, benzini falan burada para değil. Yani para değil derken aslında bunlar yine biraz pahalı. Dün ilk biz bu buranın ışıklarını açtığımız anda şuraya polisler geldi arkadaşlar.
Tabii ya.
Başta videoyu çekmek için böyle bütün evi geziyorum işte ne var ne yok diye. Şurası bizim kapımız. Şu kapıdan çıktım. Şurada iki tane polis arabası vardı. Böyle onla on beşte falan gidiyorlardı. Şöyle bana bir baktılar, buradan devam ettiler. Yani muhtemelen hala burayı böyle e, deli gibi arıyorlar bence yani. Burası da yine otelin havuzu mavuzu. Ama Sedat Bey'in burada yüzdüğünü düşünmüyorum. Biz ilk geldiğimizde bize o hani bambulu vi-, e, villanın olmadığını söylediler.
Bu arada benim de alakam yoktur, onu söyleyeyim. Ya benim hiçbir alakam yok videoyla.
Herhalde bir süre kiralamamaya karar vermişler orayı. Ama biz böyle ısrar edince falan şey yaptılar.
Hiçbir alakam yok videoyla, sıfır.
Sağ olsun. Yardımcı oldular. Evet, burası da otelin beach kısmı ama şu an burada sezon değil. Şaka yapmıyorum, gerçekten elli derece burası. Ve dolayısıyla buralar bomboş. Bir de burada kite surfing yapıyorlar. Bu bilgiyi de unutmayın. <laughs> Bizim buradaki işimiz bitti. Pılımızı pırtımızı topluyoruz. Sedat Peker'in yeni kaldığı otele gidiyorum. Buradan da rotamız o. Bakalım orası nasıl bir yermiş. Oranın toplantı salonunu kullanıyordu bizim anladığımız kadarıyla videolarda. O toplantı salonuna e, girmeyi deneyeceğiz. Soracağız işte
Oğlum ya denk gelirse?
oradaki resepsiyona falan. Bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz.
Ne olacak?
En kötü dışarıdan gösterir bize.
İyi adam Alper abi ya.
Eğer giremezsek işte izin vermezlerse falan. Gelmişken otelin fiyatlarına bakalım dedim. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama elli altı bin T L, elli dokuz bin T L.
Wow.
Bunlar aynen bunlar en pahalı odalar.
Royal King Suite diyor ama.
Ee, böyle beş bine altı bine falan da odalar var ama yani bilmiyorum hangisinde tabii ki kaldıklarını. Ama kırk sekiz bin, kırk altı bin, otuz bin liraya var, yirmi altı bin liraya var. Bu seferki epey bir lüks bir otel olacak gibi duruyor. Hadi bakalım.
Yani dıştan da öyle gözüküyor bu arada.
Aynen.
Sanki bir de A V M gibi.
Hı. Burası bayağı büyük bir yermiş. Bakalım girebilecek miyiz içeri? Çünkü burada herhangi bir rezervasyonumuz falan yok.
Evet.
Deneyeceğiz.
Burası daha büyükmüş değil mi?
Evet. Evet.
Burada villa kafası yok.
Bu neymiş ya bu?
Burası herhalde normal otel. Bugün tam bir gazeteciyim ya. Cüneyt abi stajyerin olabilirim.
B B L forma tanıtımını izledik arkadaşlar. İki kere izledik hem de, siz sormayın. İki kere.
Adamlara Betül sordu. Ardından ben gösterdim işte oradaki toplantı odasını. Burası bizde değil dedi ama sanıyorum ki yan taraftaki otelimizde burası dedi. Şimdi oraya gidiyoruz. İstihbaratımız bir tık şaştı ama güzel.
Ama şey, bizi iyi karşıladılar. Ben çok korktum orada hani ters diyecekler falan filan diye. Yani düşünsenize bir yerden birileri geliyor. Biz otelimizin konferans salonunu görmek istiyoruz diyor.
Evet.
Yani çok saçma.
<laughs> Yönlendirdikleri yere geldik. Bakalım burası mı? Bu arada burası olabilir. Arabalar fena.
Ne oluyor chat'e ya?
Hello, morning.
Oğlum bir iki dakika bir düzgün durun.
Burası gerçekten güzel bir yermiş.
Allah aşkına artık bir düzgün. Bir iki dakika insan olun ya.
Hi, hello, hello. We are looking for this place. Evet abi bizi götürüyor şu anda bir yere, bakalım.
Evet ya.
Bizi buraya getirdi ama burası bizim gördüğümüz yer değil. Aslında hemen bir yan tarafıymış ama o tarafta da bugün çok önemli e, Arapların e, toplantıları varmış.
Bak.
Orası çünkü büyük toplantı odasıymış e, ve bizi şimdilik buraya getirdi. Burası olur mu dedi ama aslında doğru yer burası değil. Ama bunun tam yanı. Yani Sedat Peker'in videosu aslında şurada çekilmiş. Ama burayı da bulduk mu? Bulduk. Gerçekten tam bir gazeteciyiz ya. Bu burada bunu yapan gazeteci var mı acaba? Hani hiç bilmiyorum. Ben görmedim.
Şey, Dubai'ye kadar gelmez herhalde.
Ee, ya aslında gelmeleri lazım da bilmiyorum. Yani çok çılgın bir şey denedik bu sefer.
Evet.
Gerçi buraya gelmişken hepinizin merakını giderdik. Böyle bir video yaptık. Tekrardan hatırlatayım. Bu herhangi bir siyasi bir video değil zaten. E, beni bilen biliyor. E, zaten öyle bir söylemim de olmadı video boyunca.
Yani.
Sadece merakımızı giderdik hep birlikte.
Al chat, istediğiniz gibi izledik. Chat. İste, siz istediğiniz video izlememizi. Bütün sorumlu ve ilgi ve alaka da sizin. Siz e, izledik sizin için yani. Öyle de söyleyeyim size. Öyle de söyleyeyim. Ee, evet izledik. İstediğiniz ee, videoyu izledik. Chat'in istediği, chat'in istediği videoyu izledik. Hadi bakalım. Reddit'te bir şeyler var mı lan bugün?